Bu mübarek büyüyor, yetişiyor. Hac farzasını yapmak için Mekke-i Mükerreme'ye gidiyor. Oradan da Ravza-i Mutahhare'ye geliyor. 8 gün namaz kılacak, vakit namaz kılacaklar. Gelirken yolda Abdülkadir Gilani Şarani Hazretleri 700 tane o zamanın mübarek müfessirleri, alimleri hepsi şahit oluyorlar ki Ahmed Kebir Rufai Hazretleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine şöyle bir nidada bulunuyor. Esselatu vesselamu aleyke ya seydi ya Resulallah. Ey ceddim! Veremin Ahmet geliyor, mübarek elimi öpeceğim diyor. Şimdiye kadar ruhumu gönderdim ama şimdi cesedim geliyor, cesedi pakiyin elini öpmek istiyor diyor, ağlamaya başlıyor. Ve aleyküm selam Ahmet Veledi. Benim veledim torunum olan Ahmet öp elimi diyor.